Tatlıcı Anne YouTube kanalımdan herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün ıspanak, peynir ve milföy hamurundan çok kolay, aynı zamanda sunumu çok çok güzel, çok da lezzetli bir börek hazırlayacağız. Ispanağı dondurucudan kullanıyorum ben ama dilerseniz haşlayıp da kullanabilirsiniz. Hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Tarifime başlamadan önce beni nerelerden izliyorsunuz gerçekten çok merak ediyorum. Bu videomda nerelerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de çok mutlu olurum. İzlediğiniz şehir ve ülkelere selam ve sevgilerimi iletiyorum. dokuz adet milföy hamuru kullanacağız. Fırın tepsimize altı tanesini dik bir şekilde yerleştirdikten sonra üç tane milföyü de onların üstüne üçer sıra olacak şekilde yerleştiriyoruz. Hamurlarımızı tepsiye yerleştirdikten sonra bir on on iki dakika kadar bekleyebiliriz. E, dondurucudan çıkan milföy hamurunun güzel bir şekilde yumuşaması için iyi bir süre bu. Çok fazla da, e, yumuşamış olmasını istemiyoruz ama kenarlarından kıvrılacak şekilde, şekil alacak şekilde yumuşaması yeterli. Aynı videoda gördüğünüz yumuşaklık, e, oldukça kolay bir şekilde kenarlarından artık kıvrılıyor. Her köşesini içe doğru kıvıralım ve sonrasında da çatalla, e, çizgiler ş-, olacak şekilde bastıralım ve börek hamurumuzun alt tabanı için şeklini vermiş olalım. Üzerine iç malzemesini koyacağımız için çatalla da biraz delikler açalım. Bu işlem kabarmamasını engellemek için değil. Normalde hamura bu şekilde çatal batırdığımızda, e, kabarma işlemini engellemek için yapıyoruz ama zaten biz üzerine, e, ıslak bir, e, iç hamuru koyacağımız, iç malzemesi koyacağımız için, e, aslında bu işlem alttan daha güzel bir iş, e, ısı alarak, e, daha güzel ve daha lezzetli pişmesini sağlıyor. Asla hamur kalmıyor kesinlikle. Ee, Instagram'da da binlerce takipçim tarafından değişik değişik malzemelerle de denenmiş harika bir börektir. İçiniz rahat olsun. İç malzemesini de hazırlayalım hemen. Ee, aslında belli bir ölçü tutmadım malzeme için. Bir kase kadar beyaz peynir süzme vardı evde, ondan kullandım. Ee, birazcık kaşar, rendelenmiş kaşar, bir yumurta, biraz da tuz. Peyniriniz tuzluysa tuz eklemeyin. Ispanağı da şu şekilde kullandım. Dondurucudan bir avuç dolusu ıspanak çıkardım. Benim dondurucuda yıkanmış ve ayıklanmış, e, buzdolabı poşetlerine koyduğum ıspanaklarımdan kullandım. Ama siz taze ıspanak kullanacaksanız, hemen yıkayıp doğrayıp o şekilde kullanmak istiyorsanız yine böyle bir yemek tabağı büyüklüğünde olsun. Çünkü kaynar suya girince zaten biraz azalacak. Kaynar suya sokun beş dakika doğradıktan sonra ve süzgeçte biraz bekletin. Ee, biraz suyunu süzün ve peynirinizle artık yumurtanızla karıştırın. Gerçekten peynirin, e, ıspanağın, yumurtanın buluşup da, e, bu kadar farklı güzel bir lezzet ortaya çıkaracağını, e, bence tadınca, e, anlayacaksınız ve bana hak vereceksiniz. Gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Çok da kolay bir börek gördüğünüz gibi. İç malzememiz de artık hazır. Peynir ölçüsünü de daha fazla azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ispanak için de aynı şey geçerli. Ama tüm bu malzeme için bir yumurta oldukça, e, yeterli geliyor.
Tüm malzememizi börek hamurumuzun üzerine yaydıktan sonra yumurta sarısı sürüyoruz kenarlarına ve önceden ısıtılmış fırında ilk on beş on yedi dakika kadar yüz seksen derece, sonra üzeri güzelce kızarana kadar da iki yüz derece alt üst ayarda pişirmeye gönderiyoruz. Peynirli ıspanaklı milföy böreğimiz artık hazır. Sıcak sıcak dilimleyip servise sunabiliriz. Gerçekten çok lezzetli, yapımı da oldukça kolay bir börek. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Biz peynirli ve ıspanaklıyı çok seviyoruz ama sizler isterseniz iç harcını dilediğiniz gibi ağız tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Farklı malzemelerle de bu böreği deneyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine kolay, pratik ve değişik tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.